İlk yapacağımız kıyafet bu bordo sade bluz. Şimdi bunu çok tatlı bir kıyafete dönüştüreceğiz. Siz de kullanmadığınız kıyafetleri kısa bir süre içerisinde bu şekilde dönüştürebilirsiniz. O zaman hemen başlayalım. Öncelikle kıyafetimizin üst kısmından kurtulmamız gerek. Bu yüzden normalde koltuk altından başlayarak kesmemiz gerekiyor ama benimki biraz farklı olduğu için biraz daha yukarıdan kesiyorum. Daha sonra düzelteceğim. Bu şekilde kesiyoruz. Gelişi güzel. Daha sonra düzelteceğiz. Şimdi arkasını çevirdim. Arkasından aynı şekilde kesiyorum. Evet, bu şekilde oldu. Şimdi dediğim gibi düzeltecektim. Şimdi o kısımları düzeltiyorum. Düz bir şekilde kesin. Şimdi kıyafetimizin ilk başta kestiğimiz kollarını alıyoruz ve bunları biraz daha kısaltacağız. Keseceğimiz kol çok kısa ya da çok uzun olmamalı. Mümkünse dirseğinizin biraz üst kısmına kadar gelsin, dirseğinize gelmesin. Kolları bu şekilde kesiyoruz. Sonra diğerini. Şimdi kıyafetimizin kollarını dikeceğiz. Kolları dikerken kolun içindeki dikiş yeriyle gövde kısmındaki dikiş yerini birbirine karşılıklı olarak dikmemiz gerekiyor. Bu şekilde çizgileri üst üste gelecek şekilde birleştirin ve o şekilde dikin. Ve dikmeye başlayabiliriz. Belki fark etmişsinizdir, sağlam olsun diye aynı yerin üstünden birkaç kez daha geçerek diktim. Şimdi diğer kolu dikeceğiz. Aynı şekilde dikiş yerlerini birbirine karşılıklı olarak dikmeliyiz.
Dikiş çizgilerini üst üste getirip dikiyoruz. Daha sonra kıyafetimin alt kısımlarını düzeltiyorum. Ve kıyafetimizin son hali böyle oldu. Gerçekten çok tatlı oldu bence. Tatile gittiğiniz zaman giyebilirsiniz. Her çeşit takılarla da çok yakışıyor. Ben bu düşük omuzlu kıyafetleri çok seviyorum ve çok kullanıyorum. Bu yüzden bunu da sık sık giyeceğim. Siz de bu modeli seviyorsanız kendiniz evinizde yapabilirsiniz. Gerçekten yapımı çok kolay. Gelelim ikinci kıyafetimize. Bu da yine beyaz düz bir bluz. Sadece üzerine bazı desenler var. Bu da gerçekten çok tatlı oldu. Ben çok beğendim. Umarım siz de yaparsınız. O zaman şimdi ikinci kıyafetimizi yapmaya başlayalım. Yine aynı şekilde tişörtümüzün koltuk altı kısmından kesmeye başlayacağız. Bu kısımdan kesmemizin sebebi bize daha fazla kumaş kalacak olması. Çünkü daha sonra askıları da yapacağımız için ihtiyacımız olacak. Benimkinde desen olduğu için bu desenin çizgisini takip ederek keseceğim ama siz tebeşirle işaretleyip kesebilirsiniz. Fark etmez. Kesmeye başlayalım. Tişört bol olduğu için öncelikle daraltmam gerekiyor. Bu nedenle sağ ya da sol dikiş çizgisinden kesiyoruz. Şimdi kestiğimiz kısmın üzerine farklı bir bluz koyun. Mümkünse vücudunuzu saran bir bluz olsun. Çünkü bunun ölçüsünü alacağız. Şimdi bu sağ tarafta kalan fazlalık kısmı kesiyorum.
Bu şekilde oldu. Yine bu sağ taraftaki fazlalık kısımda keseceğiz. Evet, iki tarafı da kestik. Şimdi bu kısmı dikmemiz gerekiyor. Ben dikiş makinesiyle dikiyorum ama dikiş makineniz yoksa elinizle de dikebilirsiniz. Evet, şimdi kıyafetimizi daraltmış olduk. Her iki tarafta dikişli. Makine bu kısmı dikmemiş. Bunu sonradan diktim ben. Şimdi kıyafetin üst kısmını yani strapless kısmını dikmemiz gerekiyor. Dikeceğimiz kısmı çok az bir şekilde içeri doğru kıvırıyoruz. Ve dikiyoruz. Şimdi geldik kıyafetin askılarını yapmaya. Ben kumaşın artan kısmından askılar kestim. Siz de istediğiniz kalınlıkta kesebilirsiniz. Nasıl istiyorsanız. Şimdi dikeceğiz. Dikerken iç kısımdan dikmemiz gerekiyor. Dikiş izlerinin ön taraftan görünmemesi gerekiyor. Ayarlayın ve o şekilde iç kısımdan dikin. Bu şekilde ters çeviriyoruz ve iç kısımdan dikmeye başlayacağız. Askımız bu şekilde oldu. Şimdi bundan 3 tane daha yapacağız ve dikeceğiz. Diğer askıyı da aynı şekilde ters çeviriyorum ve içeriden dikiyorum.
Üçüncü askımızı da aynı şekilde dikiyoruz. Ön taraftakiyle aynı hizaya getirin ve o şekilde dikin. Daha sonra dördüncü askımızı dikerek kıyafetimizi tamamlayacağız. Ve 4 askıyı da dikmeyi bitirdik. Şimdi sadece askıları eşitlemek kaldı. Sadece makasla işaretleyin ve kesin. Düz bir şekilde kesebilirsiniz, fark etmez. Askılar ne kadar uzun olursa en son bağladığımız zaman daha tatlı duracaktır. Bu nedenle çok fazla kısaltmamaya çalışın. Evet, bu kıyafeti de bitirdik. Ben bunu daha çok beğendim. Çok tatlı oldu gerçekten. İstediğiniz her yerde giyebilirsiniz. Bu kıyafeti bu yaz bol bol giyeceğime eminim. Şortların üstünde de çok tatlı duracaktır. Siz de bu şekilde kullanmadığınız kıyafetleri dönüştürebilirsiniz. Yaptığım kıyafetleri beğendiyseniz beğen butonuna basabilir ve abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.